Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yirmi üçüncü bölümünden görüntüler geldi arkadaşlar. Bakalım yirmi üçüncü bölümde bizleri neler bekliyor? Müjgan'ın ölmesiyle herkesin denge, her şeyin ve herkesin dengesi değişir arkadaşlar. Ee, Mehti suçluluk hissi duyar ve Zeynep ise onun bu halinde yalnız bırakmaz. Ee, bakalım Zeynep ile Mehdi'nin arası düzelecek midir arkadaşlar? Hepsini izleyip göreceğiz. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.